Herkese merhaba. Bugün pek çok ebeveynin, hatta belki de tam şu an sizin yaşadığınız bir endişeyi masaya yatırıyoruz. Çocuğum sürekli kusuyor, ne yapmalıyım? İşte bu sorunun cevabında sıkça adı geçen ondansetron ilacına odaklanacağız. Güvenilir kaynaklar ışığında ne zaman ve nasıl kullanılması gerekiyor, hep birlikte bakalım.
O anı her anne baba bilir, değil mi? Çocuğunuz bir türlü kusmayı durduramıyor. Verdiğiniz bir yudum su bile midesinde kalmıyor. İşte o çaresizlik anında akla ilk gelen soru genelde şu oluyor: Bunu durduracak bir ilaç yok mu? Peki o anda gerçekten ne yapmak lazım?
Bu sorunun cevabına gelmeden önce aslında neyle karşı karşıya olduğumuzu bir anlamamız gerek. Yani bu zorlu durumun tıptaki adı olan akut gastroenterit nedir, ona bir bakalım.
Akut gastroenterit. Kulağa biraz teknik geliyor olabilir ama aslında hepimizin bildiği bir şey bu. Hani şu mide üşütmesi ya da mide gribi dediğimiz durum. Özellikle çocuklarda o kadar sık görülür ki belirtileri de malum. O bitmek bilmeyen bulantı, kusma ve ishal üçlüsü.
Peki bu durumu bu kadar sıkıntılı yapan ne? Aslında olay tam bir kısır döngü. Bakın, sürekli kusma başlıyor. Bu vücudun hızla su kaybetmesine, yani dehidrasyona sebep oluyor. Çocuk bir şey yiyip içemediği için de beslenemiyor. İşte bu döngüyü bir yerde kıramazsak maalesef işin ucu hastaneye yatışa kadar gidebiliyor. İşte tam da bu tehlikeli döngüyü kırmak için devreye girebilecek bir yardımcıdan, bir araçtan bahsedeceğiz şimdi. Ondansetron. Gelin bakalım neymiş bu ilaç.
Şimdi ekrandaki bu tanım biraz bilimsel gelebilir, gözünüzü korkutmasın, aslında çalışma mantığı çok basit. Şöyle düşünün, ondansetron, beyne ve mideye sürekli kus diye sinyal gönderen yolları bloke eden bir operatör gibi, o sinyalleri keserek vücudun kusma refleksini baskılıyor. Olay bu kadar basit. Peki bu sinyal kesici pratikte ne işe yarıyor? İşte bakın, sonuçlar zincirleme geliyor. Birincisi ve en önemlisi kusmayı durduruyor. Kusma durunca ne oluyor? 2. Çocuk ağızdan bir şeyler içmeye, yani sıvı almaya başlıyor. Bu neyi sağlıyor? 3. Damardan sıvı verme ihtiyacı, yani o korktuğumuz serum takılma gerekliliği azalıyor. Ve nihai sonuç 4. Hastaneye yatış oranları ciddi şekilde düşüyor.
Tamam, buraya kadar her şey harika geliyor, değil mi? O zaman her kusan çocuğa verelim gitsin mi? İşte şimdi en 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 kritik noktaya geldik. Cevap kocaman bir hayır. Kesinlikle hayır. Peki o zaman kimler için bu ilaç? Gelin o kriterlere bakalım.
Bakın, uluslararası tıp rehberleri bu konuda o kadar net ki diyorlar ki bu ilaç her çocuk için değildir. Sadece ve sadece belli kriterleri karşılayan çok dikkatli seçilmiş vakalarda bir seçenek olabilir. Ne gibi? Kusma gerçekten inatçı olacak. Çocuk bu kusma yüzünden ağzından hiçbir şey alamayacak ve çok önemli bir nokta, tablonun ana kahramanı ishal olmayacak.
Bu tablo işi daha da basitleştiriyor. Bakın sol tarafa ne zaman düşünülebilir diyor. Yani siz ağızdan sıvı vermeyi denediniz denediniz ama olmadı, çocuk sürekli çıkarıyor. İşte o zaman bir seçenek. Ama sağ tarafa bakın, ne zaman kaçınmalı? İshal çok ön plandaysa, bebek 6 aydan küçükse çünkü yeterli bilimsel veri yok ya da altta yatan ciddi bir kalp sorunu varsa kesinlikle uzak durulması gerekiyor.
İşte bu cümle bence bugünkü anlatımın özeti. Lütfen bunu aklınızdan çıkarmayın. Asıl amaç ağızdan sıvı alımını tekrar mümkün kılmaktır. Bu ilaç sıvı tedavisinin yerine geçmek için değil, o tedaviye giden yolu açmak için var.
Peki, diyelim ki doktorunuz tüm kriterleri değerlendirdi ve çocuğunuz için bunun doğru bir seçenek olabileceğine karar verdi. O zaman ne olacak? Güvenli kullanım için bilmemiz gereken altın kurallar var. Şimdi onlara geçelim.
Ve en önemli kural ekranda kocaman duruyor. 1. Sadece bir, evet yanlış duymadınız, tek bir doz. Yapılan neredeyse tüm bilimsel çalışmalar ve rehberler tek bir dozun o anki kısır döngüyü kırmak için yeterli olduğunu söylüyor.
Neden bu tek doz ısrarı peki? Çünkü ilacı tekrar tekrar vermek faydadan çok zarar getirme riski taşıyor. Birincisi, ishali uzatabiliyor. Daha da önemlisi, nadir görülse de kalbin ritmini etkileyebilecek ciddi bir yan etki riskini arttırıyor. O yüzden tek doz kuralı çok ama çok önemli.
Özetle aklımızda tutmamız gerekenler bunlar. İshal süresini uzatma ihtimali var, baş dönmesi, baş ağrısı gibi yan etkileri olabilir ve özellikle kalple ilgili bir hassasiyeti olan çocuklarda çok daha dikkatli olmak gerekiyor. Bir de şunu ekleyelim, yanında bir de probiyotik verelim, antibiyotik ekleyelim gibi yaklaşımların da kanıtlanmış hiçbir faydası yok.
Harika! Buraya kadar her şeyi konuştuk. Gelin şimdi bütün bu bilgileri bir araya getirelim ve aklımızda kalması gereken anahtar çıkarımlar neymiş onlara bakalım. İşte bakın bu grafik ilacın en somut faydasını o kadar güzel gösteriyor ki doğru çocukta, doğru zamanda kullanılan tek bir doz damardan sıvı verilme yani serum takılma ihtiyacını tam %40 oranında azaltıyor. %40. Bu gerçekten çok büyük bir rakam ve hastaneye yatışları önlemede inanılmaz bir etki demek.
Ve yine en başından beri söylediğimiz o temel mesaja geri dönüyoruz. Lütfen bu benzetmeyi unutmayın, olur mu? Bu ilaç sıvı tedavisinin bir alternatifi değil, o tedaviye ulaşabilmeniz için size bir köprü kuruyor. Amaç köprüde kalmak değil, karşıya geçip çocuğun ağızdan sıvı almasını sağlamak. Sonuç olarak bütün bu anlattıklarımızı zihninizde kalacak tek bir soruyla bitirelim. Bu ilaç her kapıyı açan sihirli bir değnek mi, yoksa sadece doğru zamanda doğru kilide uyan bir anahtar mı? Bilimsel kanıtlar bize cevabın çok net olduğunu gösteriyor. Bu, doğru kullanıldığında paha biçilmez bir anahtardır.